Evet, merhabalar. Serin bir İzmir sabahından sabah 7 sularında size sesleniyorum. Kapağı yanlış görmediniz. Otomobil fiyatlarını ucuzlatacak bir durum. GSR 2. Nedir bu? General Safety Regulations Avrupa Parlamentosu'nda konuşulan, hatta şöyle ekrana da ekleyeyim. 2022 yılından beri böyle takvimin belirlendiği 7 Temmuz 2024 ile ilgili. Şimdi bu tarih nedir? Bu regülasyon nedir? Böyle sizin anlayacağınız şekilde basitçe anlatacağım. Şimdi özellikle son dönemde Euro NCAP testlerinde ne görüyoruz? Bu işte şerit takipler, işte yok bir yere dönerken arabayı engeli gördü, görmedi. İşte geri geri çıkarken arkadan geçen aracı gördü, işte bisikletliyi gördü, yayayı gördü. Bu basitçe Euro NCAP'te o gördüğünüz, test edilen ve güvenlik anlamında önemli olan bu detayları standart donanımda firmaların sunması gerekecek. Bu da tarih olarak 7 Temmuz 2024'ü gösteriyor. Yani 7 Temmuz 2024'e göre ülkemize de bu regülasyonlar uygulandığı için bu tarihten sonra bu otomobiller satılmayacak. Yani bu donanımlara sahip olan araçları satamayacaklar. Daha doğrusu şöyle regülasyonlarla ilgili bazı detaylar var. Bir kısmını satabilecekler. Yani neydi o da, doğru hatırlıyorsam işte bir önceki yılın sattığının %10'u kadardı. Tam emin değilim ama doğru hatırlıyorsam bu. %10 diye hatırlıyorum. Yani ne kadar işte kaç araba sattı? 5000 araba sattı. %10 ne kadar? 500 tanesini satabilecek sadece o tarihten sonra, gerisini satamayacak gibi. Şimdi bu tarihlerle ilgili uygulamalarda geçmiş dönemde böyle uzatmalar olurdu. Buna hazırlıksız yakalanan firmalar da olabilir. Buna hazırlıksız yakalanan firmalar bu güvenlik donanımı olmayan araçlarını 7 Temmuz öncesinde ciddi kampanyalarla stok eritmeye çalışacaklar. Bakın pazar durgun. Pazar durgunlukla beraber bu durumda onları zora sokacak. Çünkü özellikle Avrupa'dan bir aracın gelmesi sizin siparişinizle beraber 3 ay seviyesinde, uzak doğudan araçların gelmesinde ise 5 ay seviyesinde zamanlar harcanıyor. Yani sizin ilk siparişi oluşturduğunuz, diyorsunuz ki Türkiye sipeği ben böyle bir ürün istiyorum. Onun gelmesi buraya neredeyse 5 ay sürüyor. Sizin aldığınız otomobiller hazır stoklardan oluyor. Genelde onun bile gelmesi zaman alıyor. Şimdi buna hazırlıksız yakalanıp da bu donanımsız araçları Türkiye'ye getiren birileri varsa markalardan, bunun riskini aldıysa, ya nasıl olsa bu uzar, geçmiş yıllarda da bir yıl uzatıldı, ya biz uygun fiyatlı araç satmalıyız, bunu yapmazsak işimiz zora koşulur, yani bunun sıkıntısını yaşarız diye düşünen firmalar bakalım neler yapacaklar. Yani iki taraf var şu an.
Özellikle bu güvenlik sistemi donanımı olmayan ürünlere şöyle bir tarayın bakın. Hangilerinde yok. İşte popüler modellerden gidelim. İşte Fiat. Fiat modellerinde yok mesela ama Fiat yerli üretici bunun döngüsünü hızlı yapabilir ama elindeki normal araçların stoklarını tüketmesi lazım. Çünkü uygun fiyatlı araçlarda bu standart sunulmuyor. Mesela dediğim gibi Fiat grubunda Egea'larda standart değil. Clio'larda standart değil. Ama mesela Hyundai ne yaptı? i20 modellerinde bunun çoğu donanımı standart donanıma koydu. En düşük donanımda bile işte cam paket i20'de bile işte bu şerit takip sistemleri direksiyona müdahaleli. İşte ne var? Harita okuma diyorum işte. Hız okuma, işte önde çarpışma engelleyici, bu tarz donanımların hepsini işte standart sundu. Mesela i20'nin bu konuda bir sıkıntısı olmayacak. Geri görüş kamerası da var. Regülasyonlarla ilgili olması gereken donanımları da şöyle parça parça eklerim buraya. Neler olmalı, neler bulunmalı araçlarda? Bunlar regülasyonlar gereği aracınızda bulunması gereken donanımlar. Yani bunlar olmayan ürünler önümüzdeki günlerde ciddi kampanyalar, yani 7 Temmuz'a kadar ciddi kampanyalarla karşımıza çıkacaklar. Şimdi şöyle de bir gerçek var. Piyasadaki iyi satan ürünlerin özellikle çoğunda bu donanımların olmadığını görüyoruz. Mesela Chery'nin Tiggo 7'sinin ilk iki seviyesinde bu donanımlar yok. Omoda 5'in ilk seviyesinde bu donanımlar yok. Bildiğim kadarıyla Tiggo 8'in de ilk donanım seviyesinde bunlar eksik. Yüksek donanımlar da var. Mesela bu araçlardan adet olarak fazla getirdilerse kampanyanın dozunun bu ürünlerde arttığını görebiliriz. Yine benzer şekilde neleri düşünüyorum? Mesela Volkswagen, şimdi arabaya bakarken benim oradan gördüm. Mesela T-Cross'un yenilerinde de bu tarz donanımları getirdiler. Polo tarafında yok mesela. Polo ellerinde varsa bu donanım olmayan bunların fiyatı aşağı çekilebilir. İşte ne bileyim Skoda tarafında başlangıç seviyesinde olanlar var. İşte içinde bulunduğum Renault Megane. Renault Megane'da böyle bir donanım hiç yok. Yani bu donanımların neredeyse standart donanımı ikonda falan sunmuyorlar. Hep bunlar opsiyon. Yani bunlarla beraber nasıl bir fiyatlama çıkar? İşte Joy paketinde bunu nasıl eklerler filan. Örnek yani hani özellikle eski nesilden itibaren devam eden ürünlerde bunların hepsini entegre etmek kolay olur mu bilemiyorum. Yani gerçi içinde bulunduğum Megane'da bu tarz donanımlar vardı ama hani bu çapraz trafik okuma, bisikletliği algılama gibi seviyeleri var mıydı? İnanın hatırlamıyorum. Çünkü seviye yukarı doğru tırmanmış durumda. Şöyle basitçe bir bakalım Euro NCAP'te nelere bakıyorlar? Şimdi araç önünüzde aniden durdu. Aracı okuyan sistemler ayrıydı. Bisiklet yaya sistemleri ayrıydı. Bu ikinci versiyonla beraber GSR2 ile beraber bu yani Bizde nasıl Türkçeleştirebiliriz? Genel güvenlik regülasyonu ikinci seviye gereği bisikleti de yayayı da görmesi gerekecek. İşte araba geri geri gidiyor. Park sensörünün olması gerekecek. Geri görüş kamerasının olması gerekecek. Arkadan akan trafiği de algılayan sistem olması gerekecek. İşte direksiyon başında ne olması gerekecek? Yorgunluk algılama sistemi ama gelişmiş bir yorgunluk algılama sistemi olacak. Yani sizin durumunuzu da tartacak. İşte kamera sistemi gibi bir şey olması gerekecek. Neler var? Neler var aklıma gelen? İşte özellikle yine kemerlerdeki güvenlik sistemleri, gergiler bulunması gerekiyor. Ne var güvenlik sistemleri arasında? İşte tabelaları okuması gerekiyor. Hız sabitleme ile ilgili bilgilendirmesi gerekiyor. İşte şerit takip sistemini direksiyona müdahale eden versiyonun olması gerekiyor gibi. Yani özellikle gelişmiş otonom sistemlerin olduğu ülkemizde şu an yüksek donanımlarla satılan donanımların da standartta olması gerekecek artık tüm araçlarda. Bu da kilit nokta. Piyasada özellikle bunun olmadığı ürünleri takip edin. Olmadığı ürünlerin fiyatlarını takip edin. Tarihi söylüyorum. 7 Temmuz 2024'e kadar bu ürünleri bitirmeleri gerekecek. Bu ürünleri bu durgunlukta daha ciddi fiyat indirimleri gelebilir. Yine anlatıyorum size, piyasa daha durağan hale geliyor. Daha durağan hale geldiği için kampanyalar sertleşiyor. Ne gördük mesela fiyatlarla ilgili? Hyundai indirim yaptı i20 modellerinde. Şimdi baktık Egea en ucuzdu. Şu an fiyat fayda anlamında bu ayda mesela i20 ön plana çıkıyor. i20 fiyat kırdı. Modeline göre değişiyor. 40 bin, 50 bin, 30 bin. Ürününe göre değişiyor. İşte Bayon'da bazı modellerde indirim var. Kia tarafına bakıyorsunuz. Kia tarafında indirimler var. Kia mesela bu anlamda sanki indirimlere başlamış gibi. İşte Stonic ürünlerinde bu tarz donanımlar yok. Bakıyoruz Stonic tarafında ciddi indirimler var. Ya da işte başlangıç seviyesi Sportage'da bu donanım yok. Oraya hemen bir kampanya gelmiş. Yani bu donanımların olmadığı araçlara ekstra kampanyaların parça parça geleceğini siz de göreceksiniz. Otomobil alma düşünceniz varsa bu donanımlar da benim için önemli değil diyorsanız bunları takip etmenizi öneririm. Çünkü şöyle bir gerçek var. Şerit takip sistemleri işte rahatsız edici, hemen gidiyorsunuz kapatıyorsunuz. Çoğu bu tarz sistemler bazen kullanıcıları rahatsız edebiliyor, kapatıyorsunuz. Yani bunların aslında bu regülasyonlarla beraber kapatılamaz hale gelmesi lazım bazı şeylerin. Bu da önemli. Yani madem güvenlik sistemi zorunlu, onu kapatamamamız lazım. Bunun da altını çiziyorum. Belki de kapatılmaz hale gelecek bu tarz donanımlar, bunlarla yaşamaya alışacaksınız. Habire sizin direksiyonunuzda oynayan bir araç. Tabii bizim sinyal verme alışkanlığımız, şeritlerimiz doğru düzgün olmadığı için bunlar bizi rahatsız edici olabiliyor bazen. Bunları da iyi düşünmek lazım. Evet, bugünkü konum GSR2, GSR2, Genel Güvenlik Sistemleri, General Security Regulations, nasıl derseniz işte bu pazarı etkileyecek bir detay. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.